Yerel Zincirler Buluşuyor e, etkinliğinin bugün ikinci günündeyiz. Yanımızda İhsan Bey var, İstanbul Ferder Başkanımız. İhsan Bey, bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle merhabalar. Ee, tabii e, perakende e, yerel zincirler buluşuyor e, günleri demek. Aslında hepimizin heyecanı demek. Bir yıl boyunca bekliyoruz. E, tüm ekip olarak e, bu heyecanı yaşamak, e, bütün e, Anadolu'daki ve Türkiye'deki bütün perakende dostlarımızı, üreticilerimizi bir arada görmek, onlarla sohbetler etmek, bilgimizi paylaşmak, etkileşim içinde olmak her anlamda her yıl yaşadığımız çok güzel bir heyecan. Ee, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii sadece heyecan değil, aslında e, bir yıl boyunca e, bütün ekibimizi dinamik tutmak adına, e, onların e, motivasyonunu yükseltmek adına da değişik bir ortam. Her türlü zemin hazır. Her yılda